Multiplayer'dan herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Steam sonbahar indirimleri geldi. Biz de size şimdi birkaç tane oyun önereceğiz. Sırayla bir ben bir Orhun teker teker öneriyor olacağız. Orhun Bey, başlamak ister misiniz?
Başlamak isterim. Önden şu şeyle geçeyim. Arkadaşlar 1000 tane olduğu indirim videosu yapıyoruz. Dolayısıyla her seferinde yeni bir şey bulmakta zor oluyor. Ben bu video için kendim özellikle kendi istek listemde olan, almayı, oynamayı düşündüğüm oyunlardan seçtim ve hani her biri de 2022 yılında çıkan oyunlar. Daha çok bağımsız veya alternatif ya da gözden kaçmış oyunlar diye onu söylemiş olayım ve direkt bir strateji oyunuyla Starship Troopers Terran Command ile başlamak istediğimi de ekleyeyim. %20 indirimle 40 liraya düşmüş. Zaten 50 lira gibi fiyattan çıkmış olan da bir oyun. Kendisi geçtiğimiz Haziran ayında çıktı. Starship Troopers'ı bilenler muhakkak ki vardır. Kült bir filmdir aslına bakarsanız. Bir bilim kurgu filmidir. Buradan hareketle pek çok popüler kültür ürünü de üretildi. Daha sonradan bununla alakalı Starship Troopers da en yeni çıkan gerçek zamanlı strateji oyunu. Merak ediyorum. Hani hem yapısından ötürü hem bu anlattığım, kısmen anlattığım pop kültürdeki önemli yerinden ötürü nasıl bir şey yapmışlar diye de merak ediyorum. Hem de biliyorsunuz gerçek zamanlı strateji oyunları çok sık çıkmıyor diyoruz falan ama 2022 strateji oyunları için altın gibi bir yılda oldu aslında. Starship Troopers da bunlardan bir tanesi. Kendim de ilk fırsatta adam akıllı göz atabilmek için listeme almıştım.
40 TL yeni çıkan oyun için güzel fiyat bence.
Evet, gayet iyi.
O zaman ben benim oyuna geçmeden önce asıl müthiş fırsatı söyleyeyim de görmüşsünüzdür de duymayan falan vardır. RDR2 98 TL almayı düşünen varsa alsın yani, bir daha bu fiyata iner mi bilmiyorum. 98 TL artık indie oyun bulamıyoruz yeni fiyatlandırmayla.
<laughs>
Hani RDR2'yi alabiliyorsanız affetmeyin, onu baştan uyarayım. Şimdi devam edebilirim. Ben de kendi alacağım bir oyunla başlayacağım. Florence, yani bir mobil oyundu bu. 2018'de galiba çıktı, ödül almıştı. Çok tatlı bir sanat tasarımı vardı, ilgimi çekmişti falan ama daha sonra işte PC'ye geldiğinde bir alayım mı acaba dedim. Baktım oyunun fiyatı yüksek süresine göre, yani böyle kabaca 30-40 dakikada falan bitirebileceğim bir oyundu. Ama hani o parayı da vermek istemiyordum. Şimdi baktım 5.94'e düşmüş. Yani 5 liraya minibüsle 5 dakikalık mesafeye gidiyorsun. Bu oyun en azından 40 dakika 30 dakika gidiyorsun bu oyunda. Yani o mantıkla düşününce ne kadar kötü olabilir ya da paramı hani kötüye harcamıyorum en azından diyebilirim. O yüzden alıp deneyeceğim. İnteraktif bir macera oyunu, işte bir aşk hikayesi. Çok da detayına inmedim, hikaye ağırlıklı bir oyun olduğu için spoiler yemeyeyim diye. Oynanış tarafında çok bir şey beklemeyin. Hoş bir sanat tasarımı olan hikaye ağırlıklı bir macera. İlginizi çekiyorsa 5.95'e temiz alınabilir bence.
Güzel. Zaten bir almayı düşündüğünüz, merak ettiğiniz bir oyun 10 liradan da ucuzsa yani bence net kaçırmayın. Hani aklınızda böyle birazcık acaba bu nasıl bir oyundur diye bir soru işareti varsa o fiyattan açıkçası düşünmeye bile gerek yokmuş gibi geliyor bana. O zaman ben The Wandering Village ile devam edeyim. %20 indirimle 32 liraya düşen bir oyun. Kendisi böyle değişik bir varlığın sırtında medeniyet kurduğumuz bir oyun. Öyle söyleyeyim. Yani böyle dinozorumsu bir varlık var. Bunu pek çok işte popüler kültür öğesinde de görmüşsünüzdür. Ya da işte One Piece'i bilenler Zou Island'ı vesaireyi de biliyorlardır. Yani çok mitolojilerde vesairelerde çok işlenmiş de bir mevzudur ama doğrudan doğruya bir canlının sırtında kendi köyümüzü, kasabamızı kurduğumuz, bir yandan da o sırtında seyahat ettiğimiz Varlıkla gittiğimiz yolu da belirlediğimiz tarzda bir şehir yapma ve yönetme oyunu ilginizi çekiyorsa, kaynak yönetme oyunu ilginizi çekiyorsa Wandering Village'e bakmak isteyebilirsiniz. Beni de zaten bu türü sevdiğim için ilgimi çekmişti, benim de ilgimi çekmişti. Bu yüzden de hazır birazcık da düşmüşken, fiyatı çok yüksek de değildi zaten ama %20 indirimle 32 liraya da düşmüşken alıp oynamayı da planlıyorum.
Sekiro yine RDR2 gibi bir uyarı vermiş olayım. 144 TL, yani yine düşebilir bu fiyatı ama oyun fiyatları biliyorsunuz yakın zamanda güncellendi. Bir daha göremeyebiliriz yine aynı kafada. Indie oyun fiyatına bence almayı düşünen varsa 144'e kaçırmasın.
Evet. Ben de kendi hesabımı aldım.
Ona üzerine aldın mı sen?
Yani normalde multiplayer'dan oynuyordum. Ben de kendi hesabımı aldım. <laughs>
Abi 144 şaka gibi yani, 100 liraya falan adam akıllı döner yediğin bir yerde porsiyon döner 100 liradan aşağı olmuyor.
Evet.
Yanında bir şey içsen falan zaten 144'ü neredeyse tamamlıyorsun. Yani Sekiro'ya değer bence bu devirde bu paraya. Üzerine ekleyeceğim oyunu da söyleyeyim. Halo Master Chief Collection tabii ki de Game Pass'te var, Game Pass'iniz varsa, ama Game Pass'im yok ya da Game Pass'im olmasına rağmen bu oyun bende hep kalsın istiyorum. Sonuçta ömür boyu abone olmayacaksın oraya. 24 lira, 24.40 daha doğrusu, 24.40'a 6 tane oyun veriyor. Yani birini oynarsın seversin, iki tanesini sevmezsin belki falan, bilemiyorum, o sana kalmış ama 24 lira tertemiz bence 6 oyun almak için.
The Case of the Golden Idol'la ben de devam etmek istiyorum. Çok yakın zamanda çıktı bu da. Bir aydan biraz fazla oldu. Epey de hani dikkatle çekici de bir oyundu. Hem görselliğiyle hem oyun yapısıyla beraber. Bir dedektiflik oyunu. Bir cinayeti araştırıyoruz. Cinayeti araştırırken bulduğumuz ipuçlarını, işte yani ipuçlarıyla edindiğimiz kelimeleri doğru yerlere yerleştiriyoruz ve neler olduğunu çözmeye çalışıyoruz. Böyle bir yapısı var. Bunun haricinde ekstradan da hani görselliğinin de ilgi çekmesinin yanında değişik bir tecrübe de arayanlar, hem hikaye itibariyle hem oynanış itibariyle olsun, değişik bir tecrübe arayanlar için iyi bir tercih olabilirmiş gibi gözüküyor. Çok büyük bir indirim yok ama üzerinde. Yine de hani yakın çıkmasına ve indirimsiz halinin de çok da pahalı olmamasına vererek burada bahsetmek istedim. %10 indirime girmiş durumda. 40 liradan satılıyor kendisi.
Cats and Other Lives'tan bahsedeceğim. Bir yerli yapım, yeni taze çıktı. İşte dağılan bir aile var. Ailenin işte reisi, babası ölüyor. Sonra aile bir araya geliyor falan. Orada gerçekleşen belli olayları biz de bir kedinin gözünden oynuyoruz. Yani kedi odaklı bir oyun. Şey olarak düşünmeyin tabii, hani Stray çıktı, parayı malı götürdü. Bunlar da hadi kedi oyunu yapalım demişler, yapmışlar gibi düşünmeyin.
<laughs>
Stray ortada yokken de bu proje vardı.
Evet.
Hatta bir videoda konuk alıp konuşmuştuk da. Yani henüz oynayamadığım için çok bir değerlendirme yapamayacağım ama tatlı gözüküyor oyun. Merak ediyorsanız kaçırmayın derim. 16 TL temiz bir fiyat bence.
Evet, Cats and Other Lives'i bu arada daha konsept aşamasındayken çok minik bir tease etmişlikleri de vardı bize zamanında Bug Lab'de konukları olduğumuzda. Ve bugün de yani bayağı da sürdü. Bayağı da uzun sürdü açıkçası geliştirmeleri, yani tam sürüm çıkışları ve nihayetinde çıktılar. Dolayısıyla yani göz atmak da isteyebilirsiniz neler yapıyor diyormuş diye.
Ama zamanlama iyi denk geldi yani. Tam Stray furyası da varken bu kadar denk gelir. Kedili oyun yapıyorsun.
Evet.
Ekstradan hani gözleri üzerine çekmek açısından böyle bir avantajı da olmuş olabilir. Onu tabii önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ne kadar yorum aldığına, ne kadar efendime söyleyeyim insanların oynadığına bağlı olarak. Çok yeni çıktı çünkü. Ben de hemen şeye geçmek istiyorum. Haiku'ya geçmek istiyorum. Geçtiğimiz ilkbahar döneminde zaten Nisan ayında çıkmıştı diye hatırlıyorum. Aynen Nisan ayında çıkmış. %25 indirimle 24 liraya düşen bir oyun bu aynı zamanda. Nisan ayında ben üzerine konuştuğumu hatırlıyorum. Çünkü hem görselliğiyle çok ilgi çekici bir yapısı var. Hem de oyun yapısı itibariyle, oyun türü itibariyle bir Metroidvania türünde bir oyun. Kombatı vesairesi var. İşin içerisinde puzzle'lar, platform öğeleri vesaireler falan var. Bir noktadan bir noktaya gitmek açısından. Ve buradan birazcık da hani oyun tasarımı olarak Hollow Knight'ı andıran yapısından da ötürü ilgimi de çekmişti. Hani görselliği veya işte atmosferiyle olmasa da temeldeki oyun tasarımı itibariyle böyle benzer olan yanları bulunuyordu. Bu sebepten ötürü ilgimi çekmişti. Ama bir türlü adam akıllı oturup oynama şansım olmamıştı. Yanılmıyorsam bir demo döneminde demosunu denedim mi? Kısa mı oynadım? Çok kısa oynamış olabilirim. Çok fazla oyun denediğim için onu bile net hatırlamıyorum ama şey yapmıştım hani çok net bir biçimde. Bu oyun tam sürüm çıktığı zaman oturup bakmak gerekiyor demiştim ve bir türlü bakamamıştım. Hazır şimdi %25 indirimle ekstradan da bir indirime girmişken hem hani sizlere de tekrardan gündemine getireyim, sizlerin de gündeminize getireyim, haberdar edeyim. Hem de artık fırsat bulabilirsem oturayım oynayayım istedim.
Dizide final yapmışken Walking Dead önereceğim. Şu an birinci sezonu 9.75'e gidiyor. Telltale'ın yaptığı işte bu macera oyunu, modern macera olarak tanımlayabileceğimiz oyunlar serisinin ilk sezonu. Yani ilk sezon dediğimde böyle bir 10-12 saate falan bitirebileceğiniz bir oyun. Bütün paketleri alayım işte bütün sezonlar her şeyle olsun diyorsanız da 30 TL. Şunu da yapabilirsiniz tabii, indirimler 29 Kasım'a kadar sürüyordu galiba. Atıyorum ilk sezonu alırsın 10-12 saat işte zamanın varsa bitirirsin. Beğendiysen full paketi alırsın belki aradaki farkı biraz daha şey yapıp, ama çok kendinden eminsen de direkt full pakette alabilirsin bence. İki türlü de avantajlı.
Bu zamana kadar oynamadıysanız artık tam zamanı gelmiş de diyebileceğimiz bir oyun esasen kendisi. Echo Blade'e o zaman ben de geçeyim abi, sen de tamamladıysan. Echo Blade çok az ilgi gören bir oyun ama yapısı itibariyle, yani inanılmaz orijinal olmasa da yapısı itibariyle dikkat çeken bir oyundu. Ben de oynama fırsatı bulamamıştım. %60 indirimde 12 lira 80 kuruşa düşmüş. Epey düşmüş. Yapısı da isminden de anlayabileceğiniz üzere şu: elinizde bir kılıç var ama etrafı göremiyorsunuz. Görebilmenizi sağlayan tek şey yankılar. Çıkan sesten yankıyla beraber hani etrafta düşman var mı yok mu, işte siz neredesiniz, nereye yürüyorsunuz falan, bunları anlamaya çalışıyorsunuz. Bu kadar az ilgi görmesinin sebebi ya insanların dikkatini çekmemiş olmasıyla alakalı da olabilir. O ayrı bir mevzu. Oynayanlar gene hani olumlu yorum yapmış ama her ne kadar az sayıda oynayan insan varsa da o olumlu olmasından ötürü acaba hani ne eksikti bunda falan diye bir merak ettirerek de baktırmak istedi kendine. Bir de en başından beri zaten ilgimi çeken bir yapısı vardı. Fiyatı da 12-13 lira falan olunca bu adamlar ya da oynayanlar niye bunu beğenmemiş diye bir YouTube videosundan bakıp izlemek yerine kendim oynamaya karar verdim. İlk fırsatta göz atacağım. Bu ilginç yapısı ya belki hani underrated kaldı. Gerçekten görmesi gereken ilgiyi görmedi ya da çok iyi fikirle başlayıp ardını getiremediler. Sonucunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu iki sonuçtan bir tanesine ulaşacakmışım gibi geliyor. 12 lirada 13 lirada böyle bir deneyim için bence Verilebilir diye düşündüm.
Benim de bu indirimde satın alacağım bir oyun Refunct. Bu da yarım saate falan bitecek bir oyunmuş, süresine baktım. 1.55 TL, yani 1 lira 2 lira bir şey, çok bir şey değil. Platform, bulmaca, parkur karışımı bir yapısı var. Yani sürekli böyle yeni bir parkur alanı açılıyor. Sonuna ulaştığında bir butona basıyorsun. İşte bir tane daha açılıyor falan gibi kabaca oynanışı. Yarım saat için 1.55 neden olmasın yani. Yorumlar falan da güzeldi, biraz baktım. Oynanışını da hafif izledim çok. Zaten yarım saatlik oyuna çok fazla bakmadım ama benim ilgimi çekti. 1.55'e denenebilir bence.
Bir tane ek yapayım ben de isterseniz. Bir yandan ateşim çıkıyor gene ya. Videonun ortasında ateşim...
Nasıl? <laughs>
Ya biraz rahatsızım. Hala daha tam düzelmedim.
Ha, okey. Videodan dolayı falan ateşin çıkıyor gibi oyunları söyledikçe.
<laughs> Evet. İndirim konuştukça falan böyle biraz kendimi kötü hissediyor oldum ama son bir tane daha oyunu da ekleyeyim. King Arthur Knight's Tale diye bir oyun vardı. Bu da geçtiğimiz Nisan döneminde çıkmıştı. %35 indirimle 43 liraya düşmüş durumda. Eğer ki Kral Arthur mitlerini seviyorsanız, Camelot Şövalyeleri, Yuvarlak Masa Şövalyeleri mitlerini seviyorsanız buna birazcık fantastik öğeler de ekleyerek tekrar karşımıza çıkan sıra tabanlı bir taktiksel strateji oyunu King Arthur Knight's Tale. Göz atmak isteyebilirsiniz. Ya benim ekstradan hani King Arthur, Kral Arthur efsanelerini sevdiğim için, ona farklı yaklaşımları da beğendiğim için bir ekstradan hikaye olarak da bakmak istiyordum. Bir de zaten sıra tabanlı strateji oyunlarını da sevdiğim için bir göz atmak istiyordum. Genel itibariyle oynayanlar da beğenmiş. Bayağı bir oynayanı da olmuş. Hani bu RPG öğelerini de sonuçta kullanan bir oyun olduğu için hani bir vakit ayırayım, bir bakayım bakayım neler yapmışlar, nasıl olmuş diye merak ediyordum. Size de belki bu türün ve işte hani bu temanın hoşuna gidenlerdenseniz, beğenenlerdenseniz, ulan cümleleri toparlayamıyorum ya, gerçekten çok şey oldum.
Yok canım, problem değil.
<laughs> Neyse, en azından açıkladım arkadaşlar. Dilim birbirine iyice karışıyor. Ama son olarak da gitmeden indirimde bir de King Arthur Knight's Tale'ı önermiş olayım.
Tamam, şimdi senin oyunların bitti mi?
Benim abi bitti. Ben daha fazla bir şey eklemeyeceğim.
Tamam, sen bayılmadan ben son iki oyunu peş peşe söyleyip kapatıyorum o zaman.
<laughs>
Hitman 3 104 TL. Yine indie oyun fiyatına, yani tuhaf geliyor ama yeni fiyatlandırmaya göre o kafada. Öldürme opsiyonları çok geniş, bölümleri çok farklı şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Yani böyle güzel bir serbestlik, çeşitlilik sunan bir oyun. Dedektif de söyleyemiyorum ben de, bak bana da geldi. Dedektiflik yaptığınız bölüm bile var. Hiç Hitman oyunu oynamadıysanız, yani herkes en azından biliyordur ne olduğunu da, kabaca size geliyorlar, kardeş şunu öldür diyorlar. Siz de gidip öldürüyorsunuz. Sürekli birilerini öldürme görevi alıp öldürüyorsunuz ama nasıl öldürüyorsunuz? O finale nasıl ulaşıyorsunuz? Olayın güzelliği, tadı orada. Ben yani yıllarca böyle Hitman oynamaktan artık baymış biri olarak bu oyunu çok severek oynamıştım. Tavsiye ederim. 104 TL'ye bence tertemiz. A Hat in Time 24.50. Bu da bir 3D platform oyunu. Çok ikonik bir karaktere sahip değil. Yani oyun dünyasında böyle pek tanınan bir marka da değil oyun olarak ama ikonik 3D platform oyunlarından da aşağı kalır yanı yok oynanış olarak. Özellikle böyle PC'de oyun oynayan biriyseniz, daha çok böyle konsollara gelen bu tarz 3D platformları oynayamadıysanız hele çok isabetli bir seçim olur sizin için. 24.50'ye tertemiz bu da bence.
Şahane. Bu arada ben de kesinlikle tavsiye ederim saydığın her iki oyunu da. A Hat in Time'da az ilgi gören bir platform oyunuydu ama kaliteli bir oyundu. Onu da nette ben de desteklemek isterim.
Başka bir şey var mı abi o zaman? Yoksa yavaştan kapatalım mı? Ben de gideyim çay çorba bir şey içeyim ya.
Evet, seni istirahate yollayalım. Videomuzu da kapatalım. Başka bir videoda görüşmek üzere artık. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşmek üzere. Siz de yorumlarınızı siz de önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Biz de bakıyoruz onlara. <laughs>